Merhaba değerli arkadaşlar. Anadolu Efes üç aylık bilançosunu açıkladı. Arkadaşlar, Anadolu Efes'te iki yüz on beş lira civarında olan hedef fiyatımızı iki yüz altmış beş lira seviyesine yükseltiyoruz. Şu anda Anadolu Efes'te fiyat altmış dört lira civarında. Bu demek oluyor ki hisse oldukça ucuz. Zaten borsamızın en ucuz kağıdı Anadolu Efes diyebilirim. Ancak hedef fiyatına ulaşmıyor. Değerli arkadaşlar, şirketin piyasa değeri EBITDA'sı da iki nokta sıfır dört. Defter değeri bir nokta kırk sekiz. Anadolu Efes otuz yedi milyar civarında bir piyasa değerine sahip ve bu piyasa değeri çok küçük. Şimdi şirket niçin altmış dört liralarda geziniyor? Hedef fiyat olan iki yüz elli lira civarında fiyatlanmıyor. Bunu bilemiyorum fakat bütün dünyada yabancı kuruluşların da yaptığı değerlendirmelerde Türkiye'de en ucuz kağıt olarak Anadolu Efes görülüyor. Sanırım şirketin aktiflerini çok başarılı bir şekilde kullanamıyor olması buna neden olabilir. Çünkü cirosu düşük. doksan milyar civarında ciro açıklamış değerli arkadaşlar. Bu ciro düşük. Bunun en az yüzde elli üzerinde ciro gelmesi lazım. Fakat bu kendi içerisinde normal olabilir. Aynı sektörde çok fazla hisse yok, şirket yok. Bunları karşılaştırma imkanı yok. Bunu, bu şirketi böyle kabul edeceğiz. Kâr marjları da çok düşük. Öz varlık karlılığı yüzde on iki. Sermaye karlılığı yüzde altı. Bu sermaye karlılığı yüzde altı seviyesi oldukça düşük. Çünkü şirketin cirosu da düşük olduğu için bu karlılık yeterli değil. Arkadaşlar, yine de şirket nakit yaratabiliyor. Totalde değerlendirdiğimde uzun vadeli yatırım kağıdı olma özelliği göremiyorum. Ama kısa vadeli işlemler için çok uygun. Çünkü ucuz kağıt. Geri çekilmelerde risksiz bir şekilde işleme girilebilir. Şimdi fiyat kazanç oranının dokuz nokta kırk beş olduğunu şurada görüyorum. Defter değerinin de bir nokta kırk sekiz olduğunu burada görüyorum. Değerli arkadaşlar, bilançosuna da kısaca bir bakalım.
Geçtiğimiz yılın ilk üç ayında otuz altı milyar dönen varlığa sahip iken bu yıl altmış milyar dönen varlığa sahip. yüzde elli oranında artırmış dönen varlıklarını. Toplam varlıklarını o da yüzde elli oranında artmış. İstikrarlı bir gidiş var ikisinde de. Şirketin toplam varlıkları yüz kırk, borçları ise yetmiş beş milyar civarı. Borçlanma oranı yüzde elli seviyesinde. Bu makul sayılabilir. Değerli arkadaşlar, hasılat bu yılın ilk üç ayında yirmi dört milyar lira. Geçen sene on üç milyar hasılat varken bu sene yirmi dört milyar hasılat var. Sonuçta esas faaliyet karı altı yüz yetmiş bir milyon liradan iki milyar yedi yüz doksan dokuz milyar lira gibi bir seviyeye gelmiş. Değerli arkadaşlar, şirketin yirmi dört milyar lira hasılatına karşılık net dönem karı bir milyar iki yüz yetmiş iki milyon lira. Teknik olarak şirkete baktığımızda piyasa geri gelirken bu kağıdın geri gelmediğini, zirveye yakın olduğunu söyleyebilirim. Şu anda zirveye yakın bir seviyede yatay bir bant içerisinde hareket etmektedir. Buradan yukarıya doğru hareket ederse şaşırmam. Zaten hedef fiyatımız oldukça yukarıda. Ancak aşağıya doğru bir hareket olursa, elli liralara gelirse, dediğim gibi kısa vadeli işlemlere uygun olduğu için elli lira civarından alım yapılabilir. Şu anda piyasaya göre pahalı arkadaşlar. Teknik olarak pahalı. Önceki zirveye oldukça yakın ve burada pek renk vermeyen bir pozisyonda. Hangi yöne kırılırsa o yöne bir süre daha hareket edebilir. Özellikle işlem hacminin düşük olduğunu düşünüyorum. Genel olarak piyasamızda bütün hisse senetlerinde düşük işlem hacmiyle karşı karşıyayız. Piyasa bir bekle gör moduna girmiş durumda. Bu kağıt da hedef fiyatları çok yukarıda, kendisi çok aşağıda. Piyasanın en ucuz kağıdı olarak zirveye de yakın bir yerde bekleme moduna girmiş durumda. Teknik olarak grafiğe bakarsanız korkutucu. Buradan aşağıya gelirse şuralarda alım yapılabilir. Evet, zikzaklardan yararlanılabilir arkadaşlar. Gerek aktiflerini çok iyi kullanamaması dolayısıyla, gerek kar marjlarının düşük olması dolayısıyla kısa vadeli işlemler için uygun bir kağıt olduğunu düşünüyorum. Evet, Anadolu Efes'i de bugün değerlendirdik. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.